3 Kasım 1996'da Susurluk'ta bir kaza olur. 7 Kasım 1996'da gen soru verilir. 8 Kasım 1996'da Mehmet Ağar istifa eder. 12 Kasım 1996'da komisyon kurulur. Ve savcılar, yargı harekete geçer. Komisyon bir rapor hazırlar. Korkut Eken, Mehmet Ağar, devletteki kirli ilişkilerle bulunan bürokratlar ceza alır. Yetersizdir ama meclis en azından görevini yapar. Yeni Türkiye'de ne var? Cezaevinde organize suç örgütlerini ziyaret var. Onlara özel af var. Bu adamlar aftan sonra çıkar, mektup yazar, liderleri, parti liderlerini tehdit eder. Bunlar miting yapar. Bakın, bir tanesi Cumhurbaşkanı'na abi der, bir tanesi İçişleri Bakanı'na sen benim dönüş biletimdin der. Evet, bir bakan çıkar, benden önceki dönemdeki bakanların para sayma makineleri vardı der. Organize suç örgütü liderinden 10 bin dolar aylık alan bir siyasetçi var der. Bunu İçişleri Bakanı söylüyor. Daha vahimi, İçişleri Bakanı'nın oğlu bir gece babasını arar. Babası müdürünü arar, koruma müdürünü. Koruma müdürü Silivri Emniyet Müdürünü arar ve bir şüpheliyi serbest bırak der. Ve o emniyet müdürü, gencecik emniyet müdürü çocuğunu kucağına almadan intihar eder. Bu yeni Türkiye'de eski İçişleri Bakanı Marina'ya yönetici olur. Oğlu da yönetici olur. Ben olmasaydım mafya çökecekti der. Şimdi bize düşen bu iddiaları mecliste araştırmak mı yoksa 84 milyonun pazar günleri YouTube'dan dinlemesini sağlamak mı? Biz hayatımızda bu suç örgütü liderlerini hiç görmedik. Trafikte bile yan yana gelmedik. Niye gelmedik? İçişleri Bakanı zaten bunlara çakar ve koruma vermiş. Adamlar vızıt yanımızdan geçiyor. Bu ülkedeki Rize valisi bu adama miting yapma iznini veriyorsa, İçişleri Bakanı koruma veriyorsa, İçişleri Bakanı çakar veriyorsa, bu da İçişleri Bakanı'na sen benim dönüş biletim diyorsa, bunlar vahim değil mi arkadaşlar? Bu iddialar ortaya atıldığında pis bir mafyanın sözüyle mi hareket ediyorsunuz denildi. Değerli milletvekilleri, bakın seçimlerde bu kişi miting yaparken AKP'ye oy basın derken kahramandı. Ama Soylu'nun nasrına bastığı zaman pis bir mafya oldu.
Bu kişi referandumda evete oy basın deyip insanları tehdit ederken bir kahramandı. Ama Binali Yıldırım'ın nasırına basınca bu adam mafya oldu. Bize göre iki durumda da bu adam suç örgütü lideriydi. Çocuklarınız 7 tane oyuncak gemiyle gelse yakasına yapışacak milletvekilleri var burada. Peki bu Binali Yıldırım sormuyor mu oğlum? 7 tane gemi, 14 tane şirket, 30 tane ayrı yurt dışındaki ilişkiyi nereden kurdun diye. Burada ya temiz bir devlete, şeffaf bir devlete el kaldıracaksınız ya da karanlığa el kaldıracaksınız. Bu tercih sizin.